Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar öncelikle
Allah tepenizden bakmasın.
TikTok keşfetimde 7 gün 24 saat yeni bir element var uydurduğunuz. Ben onu görmekten sıkıldım. O beni görmekten sıkılmadı. Artık bugün buna bir dur diyorum. Şeytan da çok şey biliyor ama ben saygı duymuyorum şeytana. Lanet olsun kör şeytana diye.
Şeytan da çok şey biliyor ama ben saygı duymuyorum. Nalet olsun kör şeytana. Tamam mı?
İllallah ettim ve buldum. Buldum. Ben bugün arkamda katlanmış yeni çamaşırlarımla birlikte gece yarısı 4'te sizinle birlikte jalepeno deneyeceğim. Neden jalepeno diyorum? Çünkü adı jalepeno. Anlatabiliyor muyum? Lütfen ardınızdan element uydurmayın. Çok sinir oluyorum artık sizi şu uydurduğunuz elementlere. Ay yok birisi çıkıyor Halepeno diyor. Yok birisi çıkıyor başka bir şey diyor. Jalapeno diyor. Element uydur, uydur Allah uydur. Aşkım bir şeyi bir kere telaffuz edersin bir şekilde. Jalapeno. Bonjour mademoiselle. Anlatabiliyor muyum? Teşekkür ederim.
Yeah.
Bir de gerçekten hamileyseniz aranızdakiler, <laughs> gebeyseniz vesaire vesaire laf laf okey. Videoyu izlemeyin çünkü ben bu videoların yorumlarında hep şey görüyorum. Hamileyim canım çekti yazanları görüyorum ve çok üzülüyorum. Çünkü hani şakası yapılıyorsa bile hiç hoş bir şaka değil. Çünkü ben çok üzülürüm öyle. Hamileler lütfen gider misiniz? Teşekkür ederim. Ben de öyle düşünmüştüm. Başlamadan önce videoyu beğenin, tamam mı? Kanala da abone olun. Çünkü ya bunları söylemeyince yapmıyorsunuz. Bunu fark ettim. Ben geçen gün annem alışverişe gidince ama nasıl uyandım biliyor musunuz? Böyle ayağa bir kalktım, dedim bir saniye. Artık bu lanet olası şeyi bulmam lazım. Bakıyorum herkes diyor ki sağda solda var, şurada var diyor. Ali'de var, Veli'de var diyor. Hayır, Ali'de yok, Veli'de de yok. Onun komşusunda da yok. Bu şeyleri üreten her neresiyse o burada yok aşkım. Siz A101'lerde, BİM'lerde bulabilirsiniz ama ben köyde yaşıyorum. Ali Zeyd'in dediği gibi. Nahçıvan'da doğdum, ben köylüyüm. Ben köyde, ben bulamadım. Anneme söyledim markete gidince A101'e gittiysen dedim peynir dolgulu biber sorar mısın insanlara dedim. Kadın şok oldu biliyor musunuz peynir dolgulu biber ne diye. Hani bu element o kadar yeni uydurulmuş bir element ki sakın bana bizim yöremizde bu var diye yalan söylemeyin. Gerçekten saç baş kavga ederim sizinle. Kimsenin yöresine ait olmadığını çok iyi biliyorum. Bunu TikToker'lar uydurdu. Bunu TikToker'lar uydurdu. İçine Doritos sokuyorlardı. Ben hatırlıyorum. Siz hatırlamıyor olabilirsiniz ama ben hatırlıyorum. Akımları ben çok iyi takip ederim. Anlatabiliyor muyum? Birisi de şey yapmış, bir tane video çekmiş. O videoyu da görmüşsünüzdür muhakkak. Kışlık için jalapeno biber yapıyoruz annemle falan. Kışlık mı?
Yorumlarda dedim ki kış için peynir dolgulu biber hazırlayan ilk defa görüyorum dedim. Bana teyzenin biri ne demiş biliyor musunuz? Bizimkiler yapar her sene. Kırmızı top bibere dolduruyorlar, sorun değil de bu mu şimdi şey gibi böyle bir şey söylemiş. Hayır, kimse kışlık böyle bir hazırlık yapmıyor. Ben 500 yıldır köylüyüm. Bizim bildiğimiz maksimum kışlık işte domates konservesi, fasulye konservesi, biber konservesi, işte turşu, salça, bunlardır kışlık hazırlık. Bir de odun kabuğu, kömürdür yani. Nereden çıktı bu jalapeno biber? Gerçekten asimile oldum yani sizinle otura otura. Nereden çıktı bu jalapeno biber? Lütfen birisi anlatabilir mi? Teşekkürler.
Yeah.
Bugün sadece jalapeno'yu denemeyeceğim. Soka diye bir şey daha varmış. Gerçekten size inanamıyorum. Böyle şeyleriniz var, niye söylemiyorsunuz? Bir de şey, kızım biri şey diye paylaşmış. Göçmenler bilir, bizim sokamız daha güzel. Kızım siz şaka mı yapıyorsunuz? Böyle bir şeyiniz var, bize niye söylemiyorsunuz? Ben niye bunu TikTok'tan öğreniyorum mesela? Anlatabiliyor muyum? Bir güzel sitem ettiğime göre ben devam edebilirim diye düşünüyorum hikayeye kaldığım yerden. Ben bunları internetten sipariş ettim. Köyde yaşadığım için. Yaşadığım yerde olmadığı için köyden aldım. Siz en yakın zincir marketlere gidip sorabilirsiniz. Ama çok pahalı. Ben anlamıyorum. Online satıştan dolayı mı pahalı? Bilmiyorum. Öyle. Ay bu niye su olmuş? Ay bismillah, hadi bismillah, dakika bir gol bir. Soğuk zincir olarak göndermişlerdi Soka'yı. Suka'yı mıydı? Halepeno'yu muydu? Birisinden birisini soğuk zincir göndermişlerdi. Tüm kargo ıslaktı vallahi. Allah razı olsun, düşünmüşler etmişler ama ben köyde yaşadığım için kargo bana 3 günde gelmiyor. Bir ayda geliyor. <laughs> Abart diye Cemile. Ben şimdi jalapeno denemek istiyorum sizinle birlikte. Böyle Sosero'nun aldım dolgulusunu. Bakın yazıyor, görüyor musunuz? Jalapeno. Teşekkür ederim. Ben de öyle düşünmüştüm. Ben şimdi bunun ambalajını açmak istiyorum. Kendimi kör etmem yok mu ama bir anda? Ambalajını açtık biliyorum. Buna kaba kuvvet olmuyor. Kör knifemi aldım. Yani kör knife ne demek? Kör bıçak demek. Çıkırt etti ve ne demek bu? Açıldı demek. Evet. Ha, kokusunu deniyor. Böyle şey kokuyor. <laughs> Hiçlik diyormuşum. Ya bu bildiğin biber gibi kokuyor aşkım. Bir de benim karnım gece yarısı bak geç oldu. Hafiften bir tıkır bir aç gibi. Hadi bakalım ne girecek ağzımıza. Bilgisayarıma dökmeden size içini göstereyim. Şöyle bir içi var işte aşkım. Bak bilgisayarıma dökülürse seni camdan aşağı atarım. <laughs> Bilgisayarım çok pahalı aşkım. Böyle işte peynirmiş dolgu içi. Öyleymiş. Şöyle bir tane. Gördünüz mü? Böyle bir şey işte abla. Bilgisayarıma sakın damlama, seni yok ederim. Tamam. Ben şimdi bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Tabak falan getirmiştim. Sizi gıcık etmek için tabakla yemek istiyordum. Ama sanırım bunu ellemem gerekiyor.
Elleyeceğim seni. Elledim. Evet. Bir de buna şey demişler. Zeytinyağının içinde yüzüyor demişler. Ben bunun zeytinyağı olduğuna inanmıyorum. Lütfen siz de zeytinyağı olduğuna inanıp diklemeyin kafanıza, tamam mı? Sağınızda solunuzda üçüncü bacağınız falan çıkar. Sonra uğraşmayalım sizinle. Aa, hayır ben bunu yapamayacağım, bir saniye. Aa, bu acı. Aman yarabbi. Çok korkunç. Ben acıyı severim. Biraz sıkıntı bu. Bir saniye. Bir tane daha yemem lazım. Olay. <laughs> Olaymış aşkım. Bir saniye. Güzel gidiyor kız. Olaysın aşkım. Kim uydurduysa bu elementi güzel. Güzel güzel. Olur gibi. Bir tane daha gibi, bir saniye. <laughs> Yemeği de hiç beğenmedim deyip de böyle hani kaşık kaşık götürenler yok mu? Kız biz niye bu kadar uzaktayız? Aman. Burası küçük bir kanal. Profesyonel iş yapmıyoruz biz. Biraz sıkayım. İyi, iğrenç. Bu sıvısını ben tüketemem. Ağzım sulandı. Bir şey söyleyeceğim. İçinde su var ve fışkıracak. Kız bu. Bunun içindeki biber, biber diyorum. Peynir sanki bir şey peyniri gibi. <laughs> Şey peyniri ama. Şey aşkım. Beyaz peynir kız bu şey. Üstü tırtıklı peynirler var ya, benim de onun gibi duruyor. Bilmiyorum. Olaymış. Çok saçma bir lezzet ama yakışıyor. Yakıştırdım.
Yeah.
Vay, tilladım ha. Bu <clears throat> bir saniye. <laughs> Öbür tarafa gittim geldim gibi oldu şu an. Hayır, acı değil bu arada. Ben acıyı severim. Acı değil. O kadar acı değil. Adanalıysanız falan bu sizin dişinizin kovunu doldurmaz yani. Şimdi ben şeye geçmek istiyorum. Neye? Şeye. Soka dedikleri bu lezzetine geçmek istiyorum ama bu çok sulu olmuş. Çok korkuyorum. Acaba bozuldu mu ki?
Bozulduysa da yapacak bir şey yok aşkım. En çok cırcır oluruz yani. Bozar motoru geçer. Bu da kız bu damperli değil mi? Bir saniye, ikinci bir şok geliyor. Bir saniye. Aa. Ha. Ay bu nasıl kokuyor biliyor musunuz? Bu kaymak ve biber bu arada aşkolar, size içini göstereyim. Dökülmeden. Gösteremedim içini ama anladınız. Dökülmesin, tamam mı? O yüzden böyle gösteriyorum. Bu ne biliyor musun abla? Kaymak kokuyor. Lütfen bana acı. Kız bir tane biber mi koydunuz koca kavanoza? O kadar da para verdim. Allah tepenizden bakmasın. Şimdi ben bunu nasıl çıkaracağım buradan? <laughs> İşte burada biber var. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bu biber şeymiş. Kaymağın içine biberi konserve ediyorlar herhalde. Nasıl yaptıklarını ben de anlamadım. Ella. Bu arada benim aradığım bu değildi. Hani hangi markaydı hatırlamıyorum. Kızın biri bir marka gösterdi bu olay diye. Onu aradım ama bulamadım. Biraz üzüldüm. Aranızda göçmeniniz, boşnağınız falan varsa yani. Bana gönderir misiniz? <laughs> Ben istiyorum. Lütfen. Merak ediyorum. Şimdi şey demem yok mu bunu yedikten sonra aman tanrım bu neymiş böyle falan diye. Şimdi ben şu Zoka'yı bir denemek istiyorum. <laughs> Soka biliyorsunuz Rusça'da küfür. Bir küfür anlamına geliyor. Ben bu biberi cerrahi işlemle bunun içinden knife and fork'la <laughs> cerrahi bir şekilde buradan çıkarmaya çalışacağım. Gerçekten yahşi cazibe simge gibi olmayayım bir noktada. Evet. Biraz zorlandım şu an. Evet. İkinci bir şok geliyor. Kör bıçak alırsam böyle olur. Bu ne biberi kız? Dolma biber mi bu? Ha, olaysın aşkım. Gel şöyle. Heh. Kız bu gerçek ekşi şey gibi kokuyor. Ya vallahi böyle çok tatlı güzel kokuyor yani şey anlamında. Köy köy kokuyor. I'm from my village diye. Nahçıvan'da doğdum, ben köylüyüm. Ben şimdi bunu şöyle göstereyim, sarı kaymakslı. Denemek istiyorum. Hmm. Hmm. Kız bunu kim icat etti? Yani şey olarak yaklaşıyorum. Biraz bana ters lezzetler. Ben biberi çok kolay tüketemiyorum da şey olarak söylüyorum. Yeşil olarak. Biraz daha bir alayım. Bunu kim icat etti aşkım? Anlatın kız bunun tarihini. Olay. <laughs> Bana bakın. Olaymış aşkım. Hmm.
<coughs> Anlatacağım bir saniye. Geliyor ikinci bir şok. Olay bir lezzet. Güzel. Ben jalapeno'yu da beğendim. Soka'yı da beğendim. <coughs> Yani bir de şöyle düşünüyorum. Bunu yapan kişi ne kadar göçmen? Bunu gerçekten bir göçmenin elinden yemek lazım. Ben mesela bilmiyordum. Öğrenmiş oldum TikTok sayesinde. Teşekkür ederim. Çok güzel lezzetler. Jalapeno da ayrı güzel. Bu da güzel. Benim damak zevkime yatkın mı bir Karadeniz olarak diye düşünüyorum. Pek yatkın değil aslında ama bence misafirlerimizi şaşırtabiliriz. Misafirin önüne birden böyle biber dolgulu jalapeno koyduğunda misafirin uğrayacağı şoku düşün yani. Olay. Seni bir hafta boyunca bütün komşu ziyaretlerinde anlatır. Biberin içine der böyle peynir doldurmuşlar. Gı, turşu yapmışlar diye anlatırlar birbirlerine. Olay bu arada. Güzel. Soka da okey. Ama ben bizzat yerinden yemeği yeğlerim bir noktada. Şimdi internetten aldığımız ne kadar soka? Anlatabiliyor <laughs> muyum? Bir noktada diye düşünüyorum. Göçmenler de varsa aranızda bana hak verecektir. Çünkü ben mesela pancar çorbasını bizzat burada yapın yiyin isterim. Karadeniz'i ziyaret ettiğinizde. Başka yerlerde yapılan işte pancar çorbaları, pideler falan ben o yüzden gelin her şey yerinde yiyin derim. Tabii nerede yiyebilirim bunu bilmiyorum. Gittik şeye anlatabiliyor. Oraya gittik. <laughs> Adını unuttum. Gittik orada yedik. Tamam, güzelmiş. Bu böyle sade bir şekilde yenmez. Yemeğin yanına yenir. O net. Hani şey olarak düşündüm. Öğün olarak tüketilebilir mi? İnsanlar çok seviyordu çünkü bir noktada. Öğün olarak tüketmeyi ben doğru bulmuyorum. Çünkü biber. Bana yeşil olan her şey böyle şey geliyor. Klorofil falan yani böyle toksin gibi geliyor bana, anlatabiliyor muyum? Bir sıkıntıymışım gibi hissettiriyor. Bir de ben biberi yeşil yedim de cırcır oluyorum bir noktada. Hani öyle bir sıkıntı var. Anlatabiliyor muyum? O şekilde. Halepeno da yemeğin yanına et yemeklerine yakışacağını düşünüyorum. Olabilir. Halepeno dedik değil mi? Jalapeno yakışabilir. Bu da kahvaltı da olur gibi ya bu bir noktada. Çünkü mesela şöyle düşün. Çeşni sürdün ekmeğe. Kahvaltı çeşnisi. Çeşniyi attın ağzına, bir dilim de bundan aldın. Bu okey olur gibi. Bilmiyorum. Nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Lütfen bana kızmayın, tamam mı? Bilmediğim için. Şu an anlamaya çalışıyorum neyin yanına yakıştırabilirim. O şekilde yani ben güzel okey. Dedikleri kadar varmış, tamam. Ama yani yemeseydim ne olurdu? Meraktan çatlardım, o ayrı bir şey ama ahım şahım da bir şey değildi yani bir noktada diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Bana eşlik ettiğiniz için, yani canlı kanlı hayattayım, <laughs> bir şey olmadı. Ben ufaktan kaçıyorum. Sizin izninizi istiyorum ve ben kaçıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı abla? Videoda beğenirseniz sevinirim. Mutlu olurum. Yani bu kız mutlu olur bir noktada diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi sevo, öpo. Next.